Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda tavuk sote yapacağım arkadaşlar. Burada 1 kilogram tavuğum var. Kemiksiz tavuğum var. Tavuğunuz kemiksiz olacak arkadaşlar. But olursa iyi olur. Burada iki tane kırmızı dolmalık biberim var. Benimkiler dondurucudaydı. Dondurucudan çıkardım. Siz varsa tazesiyle de yapabilirsiniz. Burada bir orta boy havucum var. Burada şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağım var. 2 diş sarımsağım var. Bir tatlı kaşığı kekiğim var. 1 çay kaşığı karabiberim var arkadaşlar. Şimdi önce havuçlarımla biberlerimi jülyen doğrayacağım. Sarımsağımı doğrayacağım. Tavuğumu kuşbaşı doğrayacağım. Daha sonra ayrıntıları sizlere göstereceğim inşallah. Arkadaşlar etimi şöyle küp küp doğradım. Gördüğünüz gibi biberlerimi de havucumu da jülyen doğradım. Eğer bulabilirseniz bir tane dolmalık sarı biber de koyabilirsiniz. Ben bulamadım. Yoktu dondurucumda. Yoktu. Sarımsaklarımı doğradım şöyle küçük küçük. Ve yağımı tavamı koydum şöyle. Ve tavam ısınınca doğradığım sarımsaklarımı koyacağım. Daha sonra üzerine etimi ilave edeceğim. Biraz onları soteledikten sonra en son sebzelerimi koyacağım. Daha sonra da kekiğimi ekleyeceğim etim yumuşayınca arkadaşlar. Şöyle tavamda yağım da ısındı ve sarımsağımı hemen koyuyorum. Biraz sarımsağımı kavurunca hemen etimi koyacağım arkadaşlar. Sarımsaklarımı soteledim zeytinyağımla. Hemen etimi ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, etim biraz yumuşadı. Şimdi de sebzelerimi eklerim ben. Eğer evinizde varsa sebzeleri eklemeden önce etinizle beraber 2 kaşık soya sosu ekleyin arkadaşlar. Benim yoktu, ben ekleyemedim. Önce de sizlere bunu söylemeyi unuttum. Varsa daha lezzetli olur yemeğiniz. Şimdi sebzelerimi ekledim. Ben kendi damak tadıma göre biraz tuz ekledim. Sebzelerim biraz yumuşayınca kekiğimi ekleyeceğim. Karabiberimi ekleyeceğim. Eğer varsa, mümkünse karabiberiniz taze çekilmiş olursa daha lezzetli olur yemeğiniz. Karabiberimi, kekiğimi eklemek istiyorum.
Birkaç dakika daha bekleteceğim. Arkadaşlar yemeğim de pişti. Şöyle indirdim, tezgahımın üzerine aldım. Gördüğünüz gibi sıcaklığını, kokusu da mutfağa deviriyor arkadaşlar. Şöyle bir servis tabağıma alacağım sizlere. Bu arada etimiz yağsız olduğu için ben tavam yanacak diye korktum, yemeği yakacağım diye bir yemek kaşığı daha zeytinyağı ekledim arkadaşlar. Tavuğumun da tamamını kullanmadım. Yarısını kullandım. 2 kişilik yaptım. Kafanız karışmasın. 1 kilogram tavuktan bu kadar mı çıktı diye yarısını kullandım arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir yemek. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.